da görebilirsiniz zaten. Onu izleyin. Bu video canlı yayına gelin. Bakın şuradan. Sesimi kapattım. Aa! Ne yapıyorum lan?
Ne yapıyorsun Efe? Arkadaşlar Efe'nin
Arkadaşlar hadi. Balonla.
Dur bir dakika bir şey yapalım.
Hadi beğeni ama beğeni beğeni. Kişi kişi. Size ne göstereceğim bakın şimdi. Aha bir kişi izliyor şu anda. Bir kişiye bir kişi geldi. Evet, hoş geldin. Hoş geldin. Yor- yorum yapabilirsin alttan. Bir kişi izliyor şu anda. Bakın arkadaşlar. Kanki gelsene, bir kişi bir kişi bizim canlı yayınımızı izliyor. Bak.
Oha, bir kişi gelmiş.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Yorum yapın. Beğeni atın.
Nereden geliyor lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. O ses nereden geldi?
Ben ne bileyim ya.
Ses nereden geldi lan?
Tezgah lan bu. Benim telefon açık ama.
Oğlum sen gelmişsin, sen yapmışsın ya.
Oha. Bir izleyeyim mi lan? Gel gel. Ben şey yapayım.
Lan sen izliyormuşsun ya. Ben de diyorum kim izliyor ya. Ayağımı vurdum.
Kanka yorum nasıl atıyorsun? Kanka yorum nasıl atılıyor?
Oğlum yorum atabiliyorsun işte oradan.
Nereden atılıyor işte? Ha dur dur gördüm gördüm.
Tik tak Beşiktaş.
Kanka iki Beğeni yorum aç.
Sen çıktın mı?
Yok çıkmadım daha. Dur. Çıkıyorum hadi.
Çıktı ya. Evet arkadaşlar gelin gelin gelin. Gelin. Abi kişiler izliyor. Sen misin?
Ben izliyorum. Oğlum nereden mesaj yazıyorum?
Nereden bir şey oluyor? Arkadaşlar gelin artık. Efekt deneyemiyor muyuz?
Abime Efe'nin canlı yayına katılsana yazayım mı? Yazayım mı kanka?
İsmimi de yaz. Abone olsun.
Tamam. Zaten söyleyeceğim değil ki. Şey zaten Dragon Edit sıfır bir yaz.
Oğlum o değil ya. İsmim o değil.
Oğlum zaten çıkıyor öyle. Öyle çıkıyor. Ben öyle yazıyorum hep çıkıyor.
Beşiktaşlı ekran var. TikTok Beşiktaş. Allah özellikle Beşiktaş. Oğlum arama ya.
Aramayacağım. Mesaj yazıyorum.
Oğlum tamam onu da yapma.
Yazmıyorum.
Ya.
Bağlansın oğlum. Ne olacak?
Evet arkadaşlar. Canlı yayınımız bu kadardı. Görüşürüz. Kapattım ki.